Yaratıcı Tanrı Kayra Han. Kayırhan, Kayrakan gibi isimleri de bulunur. Ama Karahan ile karıştırılmamalıdır. Türk Altay mitolojisinde yaratıcı tanrı veya baş tanrıdır. Babasının ilk tanrı olan Gök Tengri olduğu söylenirken annesinin olmadığı bilinir. Göğün on yedinci katında oturur ve diğer bütün tanrıların yaratıcısıdır. Evrenin kaderini belirleyen ve iyilik yönü ağır basan bir tanrıdır. Yeryüzünü yaratıp dokuz dallı bir ağaç dikmiştir. Bu ağacın yer ile göğü birbirine bağlayan Ulu Kayın olduğu bilinir. İnsanların atası olan dokuz kişi de bu ağacın dallarında türeyerek dokuz boy ortaya çıkar. Altayların yaratılış efsanesinde de Kayra Han dünyanın yaratıcısıdır. Tüm gök tengricilikte Erlikan'ı cezalandıran ve yeraltı tanrısı olma emrini veren tanrıdır. Yani Yunan mitolojisindeki Zeus ile aynıdır. Kayra Han'ın dört oğlu vardır. Bunlar Ülgen, Yer Tengri, Mergen ve Kızagan'dır. Tanrıların tanrısı olduğu için somut niteler pek yapılmamıştır ve soyut yönü anlatılmıştır. Bu nedenle de insan biçimli olarak tasvir edilmemektedir. Kışları yeryüzünde, yazları ise gökyüzünde geçirdiği bilinir.